Evet arkadaşlar, son duruma göre 2023'te ÖSYM'de Başkan Yardımcısının açıklaması TYT Temel Yeterlilik Testinde ben direkt biyolojiyi söylemeden önce diğerlerini de söyleyeyim. 40 sorudan 20, yani bu, bakın bu Türkçe'de bile 40'tan 20, %50. Sosyal bilimlerde 20 sorudan 8 virgül artısı. Temel matematikten 40 sorudan 8. Fenden 20 sorudan, yani fizik, kimya, biyolojiden toplam 3,5 net var. Alan yeterlilik AYT'de ise tablo matematik 40 sorudan 7,5 net. Fizikte 14 sorudan 2,5, kimyada 13 sorudan 1,7, biyolojide 13 sorudan 2. 13 soruda 2. Biyoloji o yüzden daha çok kıymetli. Çünkü Türkiye ortalaması bakın 13 sorudan 2. Şu TYT'deki toplam zaten 20 sorudan 3,5 net var. Düşünün yani biyolojinin kıymetini. Diğerlerini okumaya gerek yok. O yüzden çok çok disiplinli ve dikkatli çalışmanız lazım. Biyoloji sözel. Sadece okuyup anlamak ve iyi dinlemek lazım. Kanalıma abone olup takip ederseniz inşallah bu maratonda sizlerin daha güzel yerlere geleceğine inanıyorum.